Herkese merhabalar. Bu videoda SwarReddit'in dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Bayağı uzun bir ara vermek zorunda kalmıştım. En sonda dört hafta önce çekmişim SwarReddit'i. Şimdi böyle bomba bir bölümle karşınızdayım. Bol bol Viper Mini var arkadaşlar. O yüzden hazır olun. Şimdi videomuza geçelim. Bu videonun sponsoru olan Wraith Hoverpads P T F Skatez'e teşekkür ediyorum. Ayrıca ürünün gelişiminde ben de katkıda bulunuyorum. Eğer siz de satın almak isterseniz açıklamadaki linke tıklamanız yeterli. Üstelik Swarcow takipçilerine özel S W A R on adında indirim kodumuz da mevcut. Siz de mutlaka deneyin. Şimdi bizi ilk olarak bir tane G üç yüz beş karşılıyor arkadaşlar. Bu arada bu G üç yüz dört ile G üç yüz beş aynı şeydir. G üç yüz dört Asya pazarındaki ismi, G üç yüz beş ise, e, Avrupa pazarındaki ismi. Yani ikisi birebir aynı. Sadece biri dört, biri beş olarak bitiyor. Şimdi bu arkadaş ne yapmış bu mouse'a? Öncelikle bir parlatmış, böyle bir glossy olmuş. Siyah parlak bir, e, boyası olmuş. Ve çok güzel böyle grip tape'ler takmış, böyle hafiften çiçek desenli. Ve burada bir tane scroll değiştirmiş. Bu scroll'u boyamamış büyük ihtimal. Hazır olarak satın aldığını düşünüyorum. Ama böyle scroll satılıyor muydu onu bilmiyorum. Ama gayet de güzel olmuş alet. Bu arkadaşın sipariş verdiği Orochi büyük ihtimal Warwick'in saldırısına uğramış. <laughs> Yani kutunun haline bir bakın yani. Ama böyle içeriğinde öyle bir problem yokmuş gibi duruyor. Ama tabii ki de rezil bir görüntü şu olay. Hani bildiğin pençe yemiş gibi bir hali var. E, büyük ihtimal zaten, e, Razer'a ulaşmıştır. Büyük ihtimalle bu sorun çözülmüştür. SwarReddit'in bu ilk bölümünde de bahsetmiştim bu vitrin işinden. Gerçekten çok hoş duruyor. Hani düşünüyorum şu vitrin olayını yapmayı. Bakın arkadaşlar, adam çok güzel yapmış. İki tane klavyesine de yer vermiş. Böyle güzel bir duvara tasarım yapmış. Çok hoş olmuş. Bir de buraya Starlight on ikisini de en başa eklemiş. Büyük ihtimal bunu kullanıyor. Diğerleri de yatıyor. Gayet güzel yani. Bunu Türkiye'de yani şu şekilde aslında bulunabilir. Ikea'da falan bu tarzda vardır. Bir de önüne cam kestireceksin. Çat oldu yani. Bir de güzel bir ışıklandırma eklersen on numara beş yıldız olur. Normalde ben G beş yüz iki hiç sevmem. Hatta nefret ederim. Şekli falan da hiç hoşuma gitmez. Ama bu arkadaş öyle güzel boyamış ki bunu. Hani böyle gözüme hafiften güzel geldi yani. Hatta Reddit'te de çok upvote almış arkadaşlar. Hani o derece güzel boyamış. Sanki böyle fabrikadan bu şekilde çıkmış gibi olmuş ürün. Yani nasıl yaptığını açıkçası hayret ediyorum. Nasıl bir işçilik yapmış. Büyük ihtimal zaten profesyonel bir hani sanatçı bu, bunu yapan kişi. Yani çünkü bu kadar detayı, bu kadar yazıyı falan hani baskı gibi duruyor ama baskı değil gibi. Altına kadar boyamış yani. Gerçekten güzel olmuş. Yapan kişinin de eline sağlık yani. Şimdi her SwarReddit bölümünün olmazsa olmazı Razer Viper Mini. Her bölümde bir custom'ı mutlaka oluyor bunun. Zaten video başında da söyledim. Bu bölümde de bolca olacak. Yani neden bu kadar fazla var? Uygun fiyatlı, custom yapmaya müsait. Yani o yüzden gayet de güzel yapılabiliyor. Bu benim yaptığım custom'a çok benziyor. Ee, hatta işçiliği de <laughs> aynı derecede kötü benimki gibi. Ben side button'ları bu-, boyayamamıştım falan, böyle rezil etmiştim. Sonra onunla da ilgileneceğim bir ara. Ama işte renk şeması da güzel.
Şimdi burada bu arkadaş üçünü de aynı kişi yapmış. Burada böyle bir Fransa teması kullanmış. Yani Fransa bayrağı gibi. Büyük ihtimalle Fransız zaten bu arkadaş. Ama güzel olmuş yani. Burada da böyle beyaz sakura teması, işte altın rengi, beyaz ve siyah gayet güzel olmuş. Parakort falan da eklemiş. Burada da aynı şekilde o Sakura'nın kırmızı, beyaz, siyah versiyonunu yapmış. Gerçekten güzel olmuş. Özellikle şu bölüm benim çok hoşuma gitti. Kırmızıyla siyahın uyumu gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi çok güzel bir fikir var burada karşımızda. Bu Razer Viper Ultimate'de dock olan dock var ya, hani böyle şarj etme istasyonu. O şarj etme istasyonunu her mouse için yapmışlar. Büyük ihtimal üç D yazıcıdan ve işte birkaç böyle teknolojik bir şeyler falan yapmışlar böyle. Elektrikten anlayan bir kişi yap-, yapar yani bunu çok rahatça. Böyle mesela G Pro X için de böyle güzel bir şarj istasyonu olmuş. İşte burada mesela adam earbuds'ını falan yapmış. Büyük ihtimal şeyden, e, böyle nasıl diyeyim, kablosuz şarj olayı var ya, o tarzda, o tarzda bir şey olduğunu düşünüyorum bunun. Bakın bu-, burada earbuds'ı da çünkü şarj ediyor kablosuz olarak. Bunun da zaten kablosuz şarj etme özelliği falan vardı. Ama uyumsuz diye biliyorum. Büyük ihtimal kendisi özel bir kit ekledi içerisinde kablosuz şarj için. Ama gayet de güzel olmuş. E, mantıklı bir fikir yani. Şimdi Cooler Master'dan bir haber var. Bu M M yedi yüz yirminin rengarenk seçenekleri gelmiş. Aslında bizi çok bağlayan bir şey değil. Çünkü ülkemizde zaten büyük ihtimal bu renkler satılmayacak. Çünkü zaten özel renk olduğu için fiyatı da çok pahalı. Ama belki bu diğer firmaların önünü açar, böyle renk seçenekleri karşımıza koyarlar. Yani çünkü illa siyah dayatmak böyle çok güzel olmuyor. Renk seçeneklerinde olması müşteri açısından bence gerçekten olumlu bir durum. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.